Yessiru, kolaylaştırınız. Ve la tuassiru, zorlaştırmayınız. Her zaman okuruz bu hadis-i şerifi, bilmeyenimiz, okumayanımız yoktur. Bu Cevâmi'ül Kelim kabilinden de belki sayılabilecek olan hadis-i şeriflerden bir tanesi, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özelliklerinden bir tanesi de nedir? Efendimiz buyuruyor ki "Utitu cevâmi'el kelim." Bana Cevâmi'ül Kelim verildi. Ne demektir o? Yani çok kısa olan lafızlarla, sözlerle çokça manalar barındıran, çok ifadelerle böyle şerh edilecek, izah edilecek kadar geniş konuşabilme kabiliyeti. Mesela onlardan bir tanesini okuyup şerh etmiştik bu derslerimizde, değil mi? İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Bu kadar bir hadis-i şerif üzerine kitaplar yazılır. Hatta böyle bu hadis-i şerifi şerh eden kitap dahi uzun uzadıya yazılmıştır.